Nicolas Flamel'in hayatı okuduğu bir kitapla değişmişti. Bu kitaptan öğrendikleriyle ölüme çare bulmuştu. Fakat onu asıl ölümsüz yapan bu kitap değil, Harry Potter olmuştu. Nicolas Flamel bin üç yüzlü yıllarda yaşamış Fransız simyacıdır. Hakkındaki birçok efsane arasında en ilgi çekenler onun ölüme çare bulduğunu ve cıvayı altına çevirdiğini iddia eden efsanelerdir. Nicolas Flamel özellikle Harry Potter serisi sayesinde popüler kültürde kendine önemli bir yer edinmiştir. J K Rowling, Harry Potter ve Felsefe Taşı isimli kitabında Flamel'den söz etmiştir. Ayrıca Dan Brown da Da Vinci'nin Şifresi isimli kitabında Flamel'i Sion tarikatını yöneten büyük üstadlar listesine almıştır. Flamel'in dışında bu listede Leonardo da Vinci, Isaac Newton, Claude Debussy ve victorhugo gibi isimler de vardır. Simya, kimya ve sihir arası bir şeydi. Simyacıların özellikle keşfetmek istedikleri iki şey vardı. Bunlardan bir tanesi hayat iksiriydi ve hayatı uzatmaya yarıyordu. Diğeri de felsefe taşıydı. Bu taş ise sıradan metalleri altına çeviriyordu. Nicolas Flamel on dördüncü yüzyılda Fransa'da Paris yakınlarında yaşamış. Bir sahaf dükkanı varmış. El yazması metinleri kopyalayan insanları çalıştırır, asillere yazma dersleri verirmiş. Karısıyla birlikte lüksten uzak, sade bir yaşam sürüyormuş. Nicolas Flamel zamanla simyacılığa merak salmış. Flamel bir gece rüyasında geniş kanatları ve görkemli bedeniyle bir melek görmüş. Melek elinde bir kitap tutuyormuş ve Flamel'e şunları söylemiş. Bu kitaba iyi bak Nicolas. Başlangıçta ne sen ne bir başkası bu kitabın tek bir sözcüğünü, tek bir satırını bile anlayamayacaksınız. Ancak gün gelecek, kimsenin okuyamadığını sen okuyacaksın. Kimsenin göremediğini sen göreceksin. Kimsenin çözemediğini sen çözeceksin. Flamel bu rüyayı gördükten kısa bir süre sonra dükkanına bir adam gelmiş. Adam elindeki yirmi bir sayfalık el yazması kitabı satmak istiyormuş. Flamel kitabı inceleyince bunun rüyasında gördüğü kitap olduğunu anlamış. Bu el yazmasını kaleme alan kişi Yahudi Abraham adında biriymiş. Flamel, Yahudi Abraham'ın kitabını satın almış ve yirmi bir yıl boyunca çözmeye uğraşmış. Ama bu son derece zor bir uğraşmış. Başa çıkamayınca kitabın bir kopyasını çıkartıp onu çözebilecek birilerini aramaya başlamış. Flamel, kitabın eski İbrani dilinde yazıldığını düşünüyormuş. Ancak o dönem Fransız kilisesi Yahudileri ülkeden kovduğu için onu çözebilecek birini bulamamış. İspanya'da o dönemde Yahudiler özgürce yaşayabildikleri için Flamel de İspanya'ya gitmeye karar vermiş. Flamel bin üç yüz seksen yedide İspanya'ya gitmiş fakat bir yıl süren seyahatinde el yazması metni çözecek hiç kimseyi bulamamış ve Fransa'ya geri dönmüş.
Fakat Flamel yılmamış, işe kendisi devam etmiş. üç yıl daha kitap üzerinde çalışmış ve kitabı anlamayı başarmış. Sonrasında ise cıvayı altına dönüştürmeyi başlamış. Tabi bu sayede oldukça zengin olmuş. Fakat kazandıklarının çoğunu fakirlere, hastanelere ve kiliselere dağıtmış. Flamel ömrünün geri kalanını simya üzerine bir kitap yazarak geçirmiş. Ölümüne kadar rahat bir yaşam sürmüş. Yine bir söylentiye göre Flamel felsefe taşını bulduğu için asla ölmemiş. Felsefe taşını seksen yaşında yitirdiği karısını diriltmek ve kendisini gençleştirmek için kullanmış. Flamel öldükten birkaç yüzyıl sonra Kral on üçüncü Louis onun mezarını açtırmış. Fakat mezar boşmuş. Daha sonra ise Flamel çifti değişik yüzyıllarda değişik ülkelerde görülmüş. on sekizinci yüzyılda on dördüncü Louis, Paul Lucas isimli bir arkeoloğu Orta Doğu'ya göndermiş. Lucas Anadolu'ya gelmiş. Burada karşılaştığı bir Türk alimi ona Flamel çiftini tanıdığını ve onlarla Bursa yakınlarında karşılaştığını söylemiş. Yani Bursa, Flamel'in görüldüğü iddia edilen son yerlerden biri olmuş. Günümüzde Nicolas Flamel'in evi Fransa'nın başkenti Paris'te hem müze hem de restoran olarak kullanılmaktadır. Ev eskiden soyluların yerleşim yeri olan Le Marais semtinde en yenisi üç yüz yıllık olan binaların yan yana sıralandığı bir sokakta yer alıyor. üç katlı binanın giriş katında Flamel Inn isimli restoran yer almaktadır.